Arabamızı ve halkımızı korumak için araba güzeldi. Arabayı çizmemek için önüne siper oldum. Tabii ki arabamızı koruduk. İşimizi yaptık. Ondan sonra işimize devam ettik. Benim zarar göreceğim yoktu. Arabayı korumaktı benim maksadım.
Ağaçlar küçük zaten, öyle mi?
Ağaçlar küçük. Onları koruyayım diye, arabayı koruyayım diye önüne siper oldum. Hepimiz var efendim. Hepsi çalışırken yeleğimiz ve eldivenimiz, kaskımız falan var. Bir anlık refleks oldu. Araba oradaydı. O anda çalışırken korumak zorunda kaldım. İnsanın şoförünü aradık, bulamadık. Bu sefer kendim siper oldum.
Ama kaldırımdaydı araba.
Kaldırımdaydı.
Normalde yasak zaten.
Yasak zaten. Evet efendim.
Ama sen yine de korudun.
Yine de korudum efendim.